Evet. İyi akşamlar demiştim ama bir tane daha çekeyim dedim. <laughs> Allah'ım. Kim o? Şşt, köpeği görünce şekle bak. Bu bir şey yapmıyor. Bu arada <laughs> Simavlı burayı tercih etti. Maalesef zavallılara mama koyamıyorum. Şıkırtısını duyduğu anda hop geliyor, temizliyor. Spa. Şimdi dışarı çıktım. Dediler bana kapıyı kapat arkadan. Onu da kapattım. O esnada bir şey gördüm. Benim şu mutfağımda bir dolabım vardı. Mutfak dolabım. Evim küçük olduğu için mutfak dolabı çok küçüktü. Bunun içine mutfak eşyalarımı koyuyordum. O yüzden hani mutfağımın olmamasına alışkınım. Çok küçüktü zaten. Üzerinde de bir resim var şimdi. Muhtemelen 1,5 yıllık falandır. Daha fazla da olabilir. Hiçbir fikrim yok. Çünkü Doğa şu anda bunun çok alasını çiziyordur. Bu Çiçi ismini koyan Doğamız bana bir şey çizdi. Bu resmi çizdi. Peki neden? Bir gün biraz fazla duygusallaşıp işte hiç kimsem yok. Yalnız bir insanım. Çok yalnızım. Kendimi hiç kimsesiz hissediyorum falan diye. Böyle ağlayıp sızlarken annesinin yanında. O da o esnada bana bir resim çizdi. Gördüğünüz bu insanı çizdi. Bak dedi Çiçi, sana bunu çizdim. Artık yalnız değilsin. Evet. İşte bu. <laughs> Onu buradan çıkarmıyorum. <laughs> Dolabı da berbat etmişler ama. İşte bu Çiçi yalnız değilsin fotoğrafı. Işıktan dolayı da hiç algılanmıyor. Aşağıda da bir dairesi var. Görüyor musunuz? Bilmiyorum. Heh. Şurada gözleri, <laughs> kaşları. Ondan sonra yalnız değilsin artık Çiçi dedi. Dedim ki ara sıra espri olsun diye. Ya Doğa ya, kız bu canlanmıyor. Ne zaman canlanacak bu, bir insana dönüşmeyecek mi? Dönüşecek demişti bana çünkü. Velhasıl insana da dönüşmedi ama o benimle geldi kalabalık dünyaya. <laughs> Ya YouTube'da kanalım oldu ve bir sürü kalabalığım oldu. Ve bir sürü sevenim. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi lafımın arasında Simavlı sen gitmek mi istiyordun? Boş ver. Zavallının ayağı da şey... Ama sen de bir dur arkadaşım. Velhasıl o canlanmadı dediğim gibi ama Hayatım canlandı. <laughs> Olsun. Sonuçta bir canlılık oluştu yani. O canlanmasa da hayatım canlandı. Ve o yüzden şimdi bana dediler ki hani işte yalnız ne yapacaksın falan filan. Yahu baksanıza koca bir bahçe, hayvanlar, bir sürü meşakkatli işlerim var. Bunları yapmak zaten o kadar zaman alıyor ve işe yaradığınızı hissetme duygusu. Yani ben de bir şey yapabiliyorum, hayata faydalı olabiliyorum diye düşünme duygusu çok güzel. Toprakla uğraşacağım, bahçeyle uğraşacağım. Gördüğünüz gibi çakıp ölçüp fikir üretmek konusunda hiç sorunum yok. Yeter ki malzemem olsun. O yüzden iyi yani. <laughs> Hiç sorun yok. Hatta hani bazen şey söyleniyor. Bu ışık da çok netliğini kaybediyor bazen. Bakayım insanı görünce mi yapıyordu? Bir anlamadım da zaten. Onunla da ilgilenecek vaktim de olmadı açıkçası. Yani özelliklerine bakacak. Bak beni görünce şey yaptı. Hatta dediniz işte bu iş arasında bunu tahtaları bırak şimdi sebze yataklarını falan. Onun bir parça da şu nedenle yapıyorum. Birincisi benim testerem tamam kesiyor, aldım. Fakat daha profesyonel Şevket Usta'nın spiral testeresi daha kolay ve daha rahatsınız. Benimki kırılır mı mırılır mı o kadar nazik yani. Gelirken aldım ama tabii ki düşünemedim o kadar ayrıntılı. Ve bu tahtalar bir yere kaldırmak yorucu bir iş. Niye kaldırayım? Zaten kullanacağım ya. Kullana kullana tüketiyorum. Şu anda o sebze yataklarını yaptım. Sıra yeniden bir tahta kullanımına geçeceğim. Ki bunları da kullanacağım. Birkaç tane daha yaptığımız zaten pek bir şey kalmaz burada. Velhasıl bunlar da işte inşallah odunlar da kesilirse şu karşıdakiler, orası da kaldırılır artık. Ve önümüzü açarız. Şöylece bir manzaramızı güzel görürüz değil mi? Aşağıdan da manzaramız güzel olur artık. Velhasıl gördüğünüz gibi sona doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Yani planladığımız sona. Şu anki süreçte planladığım sona yaklaşıyoruz. Ama burada daha çok iş var. Henüz son dememiz mümkün değil ama benim bütçem olarak ayırdığım, planladığım sona yaklaşıyoruz. Yoksa karşıdaki gördüğünüz o kırmızı binanın dışı da çok güzel olacak, içi de çok güzel olacak. Bir atölye olabilir, bir şeyler olabilir, etkinlik alanları olabilir. Şehir dışından belki de etkinlik için bu doğada, bu bahçe çok güzel olduğunda gelecek insanlar için açık olacak.
Keyfim de yerine geldi galiba. Ben fazla gerildim bugün çünkü şöyle bir şey, bu evde hayvan olduğunu biliyoruz, hepimiz biliyoruz. Bunları yok edemeyeceğimizi de biliyoruz. Velhasıl bu süreçte benim de biraz bana da kolaylık sağlanmasını istiyorum. Yani buranın kapısı açık bırakıp da sen kedilere mukayyet ol demek çok zor geliyor. Yani bir kapı varken yapılabilir diye. Çünkü şimdi kedi sevgimi aman ne bakıyorsun hikayesini geçmeliyiz. Var mı? Var. Bunlar benim hayatımdalar mı? Evet varlar. O zaman beni de biraz düşünerek hayatımı kolaylaştırmak lazım. Velhasıl bir de zaten <clears throat> hiçbir iş yapamıyorum. Gerçekten yapmak istiyorum. Elimi bir şeye sürüyorum, çağrılıyorum, söyleniyorum, isteniyorum. Yap, bunu yap, şunu yap. Ben de yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Yoksa yapacağım, bunları çoktan yaparım. Ben bugün tereyi boyayacaktım. Ne mümkün. Fırsatım olmadı ki. Odunları baktım ki odunlar kalkmayacak. Onları topla. Oradaki diğerlerini yerlere kesilmişleri diz. Yani düşünün Ramazan abi o haliyle yaptı. Ondan sonra zor süreç yani. Şimdi buraya beton atılır mı atılmaz mı? İnanır mısınız? Hani paranız olmasa da burası da böyle kalmasın atılsın diyeceğiniz bir pozisyondayız. Ekstra bunun için bir usta çağırdığımda zaten daha külfetli olacak. Hani yani bir şekilde yap ama yap pozisyondayım şu anda burayı. Çünkü böyle de kalmasın. Bir beton olsa en azından. Bu kediler sürekli kapılarda yatılıp duruyor. Şuraya da kedi evlerini geri getiririm artık. Bunlar gitmiyorlar dibimden. Herhalde hava iyice soğuma pozisyonu gelirse geri gider. Ya da ben şurada küçük tahtalar var. O küçük tahtalardan minik minik kedi evleri de yapabilirim. Hatta hani bu şapşiklere de bir kulübe yapayım falan diye düşündüm ama bilmiyorum. Ne yapılır bilmiyorum. Hava bozmaz inşallah. Yani gerçekten çok şükür, çok teşekkür ediyorum ki bu havalar bizim için böyle iyi gitti. Şansımız yaver gitti. Yoksa geldiğimde bir saat işte 1 metre kare oluyor, sen burada ne yapacaksın? Ya birazcık da güvenmek lazım alan kişiye ya da karşınızdakinin şeyine bakmanız lazım, kapasitesine. Kapasitesi var ki geliyor diye düşünmemiz lazım. Sakın ha sakın başkalarının yorumlarıyla fikirlerinizden asla vazgeçmeyin. Saygıyla dinliyorum. Asla da fikrimden caymıyorum. Çünkü ne istediğimi benden daha iyi hiç kimse bilemez. Yani Birçok şey var bununla ilgili söyleyebileceğim ama boş verin geçsin. Bende kalsın. Velhasıl yapıldıkça aa ne kadar da güzel olmuş denilen bir şey. Çünkü bu evin bir formu var. Bu formu gayet güzel. Formuna baktığınızda girişi var. Güzel bir giriş. Sağında koca bir mutfağım oluştu. Solunda oturma odam. Sanki bir villa tarzı, üst katında da iki tane yatak odam. Yani öyle bir güzel şey yapılmış ki, dizayn edilmiş ki, yani ben çok ev geziyorum. Hiç böyle bir şeyi yok. Her odasına hamam konmuş, kapalı dolaplar konmuş. Yani kim bunu düşünmüşse güzel düşünmüş, güzel yapmış. Yani elinizdeki temel şöyle güzelse onu bir de süslediniz mi harika olur. Şimdi şöyle bir planım var. Ne çok da konuştum ama gene de konuşayım. Bu evi ben kendi başıma asla temizleyemem. Bir temizlikçi bir iki kişiyle temizlediğimizde ondan sonraya bırakacağım işleri. Mesela boyama işini. Boyacı getir, boyattır falan değil. Bırakacağım. Dinlenme. Biraz dinleneceğim. Ondan sonra geçeceğim bu kapıya. Şöyle bir güzel bantlarla camları kenarlarını yapıştırıp ve güzel boyayacağım istediğim renk. Ve camları da aynı takım boyayacağım. Şu anda rengimiz sürpriz olsun. <laughs> Biraz patlasın istiyorum. Geçici bir patlama çünkü elimizde ne varsa onunla patlayacağız. Velhasıl ondan sonra diyelim ki bir odayı güzelce toparlayacağım ortaya. Bir güzel duvarlarını boyayacağım. İşte bir duvarı farklı renk mi istiyorum, ne renk istiyorum ya da bir duvarına bir şey mi istiyorum, ne istiyorsam ama sakince kendim yapacağım. Gerçekten çok zor. İzah ettiğinizde böyle sizin anlaşılmamanız o kadar zor ki. O yüzden vallahi ben yapacağım artık. <laughs> Ama acele etmeyeceğim, yapacağım. Yapamaz mıyım diye düşünenler yapabileceğimi artık öğrenmişlerdir herhalde. Ben yapabilirim. Dediğim gibi kapasitenizi bilirsiniz. Farklı sözlere sakın aldanıp fikirlerinizden dönmeyin. Ama gerçekten hani eminseniz kendinizden. Kendinizi iyi tanıyın önce. Tanıyın ve neler yapabileceğinizi düşünün. Nelere gücünüzün yettiği, ne kapasiteye sahip olduğunuzu anlayın ona göre. Şimdi herkes yanındaki eşi kadar bir kapasitede bir insan olarak görür sizi. O neyse yani. Çünkü onun gördüğü kadın şekli odur. Ben klasik bir kadın şekli değilim.
Yani belim ağrıyor akşama kadar ama diyorum ki yarın gene yapacağım. Pes etmem. Pes edemem. Çünkü sonunu çok güzel hayal ediyorum. Ve zaten hayat bu değil mi? Hayat sadece bir şeyler yaparak geçirdiğimiz bir süreç. İyi, kötü, güzel, mutlu olduğumuz, mutsuz olduğumuz. Onun için ben hayatı şey olarak böyle görüyorum. Tamam, zaten boş durmayacağım bu hayatta. Bir şey yapacağım. Hiçbir şey yapmasam dedikodu yaparak zaman geçireceğim. Yani yapacağım bir şey. Diyorum ya, iyi kötü bir şey yapacağım. Nedir bu? Ben de buradakileri yaparken ben bu hayatı keyif aldığım bir şey yaparak geçireceğim. Velhasıl nereden nereye geldim değil mi? Ama bir konuşmak geldi içimden. Biraz rahatladım. <laughs> Hatta şu anda usta kapıyı kapat demeseydi içeride filme başlamıştım. Biraz dinledim, ondan sonra duş alacaktım. Nereden nereye geldim dediğim böyle. Ne anlatayım başka? Takıldım şimdi, unuttum sözlerimi. <laughs> Sözlerimi unuttum. Bir de şöyle bir şey var evle ilgili, gene sözümü unuttum ama gördüğünüz gibi balkonun kenarlarını aldık. Balkon zaten buranın süsü. Şimdi buraya bu balkon yapılmadan evdeki o görseli göremeyeceğiz ama maalesef sabredeceğiz ikinci ayın bitişine kadar. Bu balkonun tahtalarını ziyan etmek istemiyorum. Oldukça güzel bir tahtası var. Kış günü yağmur vesaire de ziyan olmasın. Yani yazın bir çakalım, yazın bir güneş alsın, kurusun, iyice kendini toplasın. Onun için yaza bırakıyoruz. He he, tamam. Vallahi herkes <laughs> muhtemelen kedili köyün kavalcısı gibi beni, İstanbul'dan gelmiş kedili kadın oldum galiba ben. Baksana dibimde bir tane, orada bir tane. Evet işte dediğim gibi bu süsü güzel olmayacak tabii ki. Mesela çatı yapıldı, ben o anıl tahtalarını koydurmadığıma milyon köpekler gibi pişmanım. Köpekler gibi pişmanım. Para harcamak istememiştim. Çatı çünkü yoktu olayda. Çatı da çıkınca birden fazla yüklenmiş gibi hissettim kendimi. Bu arada içeri gireyim ben ya. Ondan sonra anıl tahtalarını yapmadığıma çok pişmanım. Çünkü çatının hiçbir güzelliği gözükmüyor. Altlarında bazı eksiklikler hoşlanmadığım şeyler var. O yüzden de çevrelerine ileride lambir taktıracağım. İkinci el lambirler falan da oluyormuş hatta. <coughs> Şimdi bakar mısınız size? Amanın gece de buradaymış.
Ya gece sen hiç mi böyle evde hayali kur? Vallahi bir ben bir gece ev hayali kurmuşuz. Onunki de hemen gerçek oldu daha büyümeden. Şansın tek gözü yumuk uyuyor şu anda. Benim şalvar yerde. Vallahi gidince ustalar lap diye atıyorum. O zaten çöplükten çıkmış gibi. Şu anda şu var ya şu. Ayaklarının altına bak. Seni Allah kahretmesin. Senin yüzünden Şevket Usta dövecekti sizi. İkisi girsen bir de boz orayı. Ondan sonra hatta konuşuyorduk kabak yerken. Kediler girerse yandık falan diye. Dedi ki girseler geri geri çıksınlar dedi, hani baksınlar, baktılar ki şey var. Ben dedim ki hiçbir kedi geri geri çıkmaz. Bastığı yerde panik olur, basar gider daha ileriye dedim. Diyor ki şom ağzısın diyor. Aynı dediğin gibi oldu diyor. <coughs> Biliyorum çünkü. Dediğim gibi kedileri tanıyorum. Buyurun. Allah Allah. Yakında içimde inşaat oluşacak. Yani ne diyeyim, ayaklarını gittiler şeye bastılar. Şimdi geldiler. Şurada 40 pisliğin içinde 45.'yi yaptılar. La havle. Aa, böyle siliyorum siliyorum. Allah'ım bu koltukların da günahı neydi bir görseniz. Üstüne de örtü örtmedik. Bir kere zaten çıktı dedik şeyi. Kalsın neyse. Bu baca yine doldu bu şeylerden dolayı. Geri veriyor yavaş yavaş, bu temizlenecek. Vallahi size bu videoyu yüklemeye çalışacağım. Artık gerçekten çok üzülüyorum. Günlük videolarımı yükleyemiyorum. Sinir oluyorum yükleme sorunundan dolayı. Yoksa dünden kalanı da yükledim. Şimdi bakalım bunu bakalım yüklenecek mi hemen. Depo dolu diyor. Fotoğraf filmleri almıyor. Ay, videoları. Çözmeye çalışacağım. Sizinle paylaşacağım inşallah. Sizleri öpüyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.